Evet, merhaba. Merhaba. Bugün Görele Daylı köyündeyim. Fındık toplayacağım. Evet, bu gördüğünüz fındık ağaçları. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Bu bizim bu yaz ilk fındığa başlama tarihimiz. Evet, bu gördüğünüz sepetleri toplayıp şöyle çuvalların içine fındıkları dolduruyoruz. Evet, başlayalım. Evet, kendini de çek. Kendini de çek. Bu da kardeşim, sen de tanıt kendini.
Merhaba, ben de Hasan Ali Önder'in kardeşi Musa Kazım. Fındığa Bismillah dedik, başlıyoruz.
Evet, başlayalım. Böyle hızlı hızlı topluyoruz. Fındıkları gördüğümüz yerde topluyoruz ki bir an önce. Yağmur da yağıyor bu arada. Burası yağmurlu bir yerleşim bölgesi. Karadeniz, Giresun, Görele, Daylı köyündeyiz. Yağmurlu olması buranın avantajı. O yüzden insanlar genelde açık tenli olur burada. Yani çok koyu tenli olmazlar. Çünkü havada devamlı bulut olur. Yani güneş görmediği için güneşin zararlı etkisini insanlar pek hissetmezler. O yüzden genelde yağmurlu olması dezavantaj gibi gözüküyor ama bence avantaj. Yani pek çok gelişmiş şehirler zaten böyle Londra olsun, Zürih olsun, Avrupa'daki pek çok yerleşim yeri, işte Berlin'di, şuydu, buydu, Hamburg'du falan. Genelde böyle kapalı havaları vardır ve yağmur çok alır. Burası da yağmur çok alan bir yerleşim yeri. O yüzden bence avantaj. Evet, fındığımızı da topluyoruz. Bunlar böyle yeşil yeşil topluyoruz bunları. Daha sonra bunlar kurutulacak. Sonra bu kabuklarından ayrılacak. İç kabuklarıyla kalacak. Sert kabuklarıyla. Daha sonra onlar da makinede kırılıp iç fındık olacak. Veya makinede kimisi elinde kırıyor ama iç fındık olacak. O şekilde fındık bu şekilde toplanıyor. Öyle gördüğümüzü topluyoruz işte. Mümkün olduğunca dalda fazla fındık bırakmamaya çalışıyoruz. Dalda gördüğümüz bütün fındıkları toplamaya çalışıyoruz. Bir dal bitince diğerine geçiyoruz.
Daldaki fındıklar böyle topluyoruz işte.
Evet. Kapatıyorum.
Evet.